Sevgili arkadaşlar, merhabalar. Tevbe suresi yüz yirmi sekizinci ayeti okuyacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad câeküm rasûlun min enfusikum aziz. Aleyhi mâ anittum harisun aleyküm bil müminîne raufur rahim. Sadakallahül azim. Yüce Allah bu ayeti celilede şöyle seslenmektedir. Size kendinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sıkıntıya uğramanız ona çok ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere karşı çok şefkatlidir, merhametlidir. Muhakkak ki Allah doğruyu söyledi. Bu ayeti celilede Allahü Teala Hazreti Peygamber'in aynı bizler gibi bir insan olduğundan bahseder. Ümmet kavramını hiç duydunuz mu? Ümmet, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman etmiş olan bireylere verilen isimdir. Allah Teala der ki, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi ümmetini çok sevdiğini, onların üzerine titrediğini, şefkat ve merhametle muamelede bulunduğunu hatırlatır. E, ümmetinden de benim sevdiğim olan, son Resulüm olan Hazreti Muhammed Mustafa'yı sevin isteğinde bulunur. Bizler de bizlere bir zulüm geldiğinde canı acıyan, üzülen, o son aziz olan peygamberi sevmek ve onun yolundan gitmek üzere emir geldiyse bu emre amenna demek düşer.